Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Broken Bones'un ikinci bölümünü çekiyorum. Bu arada karakter bir tane yapmaya çalıştım da şapkayı attı nedense oyun. Şapkasız şu an karakter. Profilimden girebilirsiniz. Birazcık 1 milyon para kastım. Bir de 8 level oldum. İsmimi tekrardan göstereyim yanda. Bakın. Bu. Evet, isterseniz artık oyuna başlayalım. Bu arada iki tane özel gücümüz var şu an. İkisini de size göstereyim. Dart birazcık daha sert vurmamızı sağlıyor etrafa. Şimdi Firework'ı da göstereceğim. Bir atlayalım. Uf. Çok iyi atlayamadık. Olsun. Evet. Bakalım. Güzel. Şimdi durduğumuzda Firework'e bastım ve beni havaya doğru atıyor. Gördüğünüz gibi süper bir şey. Dart'a bastım. Son anda sert vurdu. Beyin hasarı aldı. Hala uçuyor. En yüksek bölgeye geldik. Evet. Dönerek aşağı iniyoruz. Uf. Bayağı sert. 146 kemik kırıldı şu an. Suya doğru gidiyoruz. Of. 156 kemik. Evet. Ben videodan önce oynadığımda da bir tane kemik kırma rekorumu kırmıştım. Şimdi yazacak. Evet. 182 tane kemik kırmıştım videodan önce. Artık bir yükselelim. 1 milyon paramız olmasınsa. Sırayla gidelim. Şimdi bir dördüncüyü açalım. Beşinciyi açalım. Altıncıya para yetmedi. Neyse biriktiririz. Şimdi beşinci yerden devam edelim. Ya da ilk önce size bir dördü göstereyim. Şuradan ineyim. Biraz uzun sürecek. Hayır. Bir dakika, onun yerine direkt harita seçeyim. 4'ten başlayayım. Aynen. 4. Main menu. Play. 4'ten devam ediyoruz. Bir kere atlayıp 5'e geçeceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Atladım ve bayağı taş var burada. Yani atladığınızda %90 falan taşa geliyorsunuz. Of. Of. Hadi. Beyin hasarı aldı yine. Evet, güzel.
Devam ediyoruz. Şimdi 5'e geçelim. 5'ten devam. Evet, 5. 6. yer karlı yere geçiyor. Şu an bayağı kayalık bir yerdeyiz. Bu arada şöyle bir mod var, onu da göstereyim. Adamın gözünden izleyebiliyoruz. Evet. Uf. Çok pis gittik. Evet. Tekrar atlayalım. Ay, dur, moddan çıkalım. Aslında buradan da yavaş yavaş bir karlanmaya başlamış. Şuradan atlarsak geri atmaz diye umuyorum. Aynen. Atlıyorum. Atlayamadım. Bir dakika. En aşağı böyle inmeye çalışacağım. Hadi. Neyse. Ya burada kaldı şaka gibi. Özelliklerin bir kullanılma süresi var. Mesela Firework 10 dakikada bir, Dart 20 dakikada bir kullanılıyor. Evet. Adam demin havada mı kaldı? Neyse. Lag'ı var. Belim kırıldı. Kafa gitti. Beyin kırıldı. Evet, devam ediyoruz. Bu arada sonraki videoda biraz daha para kasıp geleceğim. Hadi kaç like gelirse o kadar para kasacağım. 1 like 1 milyon, 2 like 2 milyon, 3 like 3 milyon. Ne kadar like o kadar para da gidip 10 like atmayın. <laughs> Ya da atın, boş ver, kasarım. Devam edelim. Uf. Hadi. Evet. Bayağı ilerledik ve 88 kemik kırdık. 9 level olmak üzereyiz. Evet. 9 level olduk. Sonraki yer galiba 500 bin para falandı. Hatırlamıyorum. Yok, bura 500 bindi. Ora 1 milyon herhalde. Tamam. Hadi. Of.
Hadi hadi hadi. Ağaca doğru. Hadi, çok gidemedik. Adam şu an böyle görüyor etrafı. Evet. 82 kemik kırdık. Bu arada şuradan biraz tanıtayım. Şurada ne kadar para kazandığımız yazıyor. 16.000 kazandık. Şurada şu ana kadar en fazla ne kadar kemik kırdığımız, bunu bilmiyorum. Şunu da bilmiyorum. Şu ne kadar hızlı, en yüksek ne kadar hızlı düştüğümüz. Bu en yüksek ne kadar yüksekten düştüğümüz. Bunu da bilmiyorum. Bu da şey, kaç kemik kırdığımız 82. Burada da nerelerimiz ne kadar hasar aldı. Hemen videonun dakikasına bakayım. Tamam. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, son atlayışımızı yapıyoruz. Videoları, oyun videoları kısa gelecek. Bazılarını sıkabiliyor. Ama isterseniz uzun yapabilirim. Evet. Uf, fena uçtuk. Son atlayışımı şunları bekleyip yapacağım. Videoyu durduruyorum hemen. Bu arada şunu söylemeden geçmeyeyim. Bu videoya en az 3 like bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Son atlayışımızdan sonra videomuzu sonlandırıyorum. Son atlayışımda firework'ümüzü kullanıyorum. Dın dırın dın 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 dın. Of. Of. Sonraki bölgeye uçtuk. Au, au, au. Çok fena kemik kırılacak. 95 şu an. 101. 107. Uf. Bayağı beyin hasarı aldım. 122 kırıldı ama olsun. Evet. O zaman videomun sonuna geldik. En az 3 like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.